Arkadaşlar ben hatırlarsanız birkaç zaman önce soru cevap hazırlamayı istiyorum diye bir video yazmıştım. Ama o videoların yorumlar altına baktığımda nedense böyle yorumlar kapalıydı ve hiçbir şekilde açamıyordum. Bu shortslara özel bir şey bence. Normal videolarda açamıyorum. Bu videonun altında umarım yorumlar olabilir. Eğer arkadaşlar yorum yoksa başka bir videom, mutlaka başka bir videomda yorum vardır. Mesela Roblox parkur oynuyorum, sinirimi bozdu. Videonun altında yorumlar var. Oraya sorun, ben oradan baka baka şey yapayım ve sorabileyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay diyorum canım takipçilerim. Konuşsak mı ki? Bakın arkadaşlar, sorularınızı bekliyorum. Bak, soru cevap videosu hazırlamayı planlıyorum. Ne olur yorumlara yazın ki ben de bu soru cevap videosunu hazırlayayım. Neyse, bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.